Üçüncü soru. Elif telefon tuş kilit şifresinin ilk üç rakamını doğru girmiş ancak son basamağını hatırlayamamıştır. Son basamağının bir çift rakam olduğunu hatırlayan Elif için aşağıda söylenenlerden hangisi doğrudur? Şimdi normalde e, rakam burada baktığımızda on tane rakam var ama çift rakam olduğunu hatırlıyor. Dolayısıyla e, sayılar ne düşecektir? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Dolayısıyla on rakamdan iki, dört, beş rakama düştü. Demiş ki A şıkkında çift rakam olduğunu hatırlaması doğru rakamı bulma olasılığını azaltmıştır demiş. Şimdi normalde hatırlayamasaydı olasılık onda bir olacaktı ama hatırladığı için beşte biri düştü. Dolayısıyla pardon beşte bir olmuş oldu. Dolayısıyla e, olasılık arttı. Yani bir bölü beş, bir bölü ondan daha büyük olduğu için hatırlama olasılığı arttı. B şıkkı çift rakam olduğunu hatırlaması doğru rakamı bulma olasılığını artmıştır, arttırmıştır demiş. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.